Merhaba Ayşe Hanım, geçmiş olsun. Ameliyatınız bitti ve gayet başarılı bir ameliyat oldu. Ameliyat esnasında rahminiz, tüpleriniz ve yumurtalıklarınız alındı ve şu an taburcu olmak için hazırsınız. Eve gittiğinizde dikkat etmeniz gereken bazı noktalar hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Proteinden zengin, dengeli ve düzenli beslenmeniz gerekmektedir. Sizde gaz oluşumuna neden olan besinleri tüketmemelisiniz. Bunun yanı sıra sebze, meyve, kuru baklagil gibi lifli gıdaları tüketmeniz kabız olmanızı engelleyecektir. Günde en az 6-8 bardak su içmelisiniz. Uzun süre oturmamalısınız, aynı pozisyonda kalmamalısınız ve aktivitelerinizi tolere ettikçe yavaş yavaş arttırmalısınız. Ağır eşya kaldırmak, çamaşır asmak, yukarılara uzanmak karnınızdaki kasların kasılmasına neden olduğu için 2 ay süreyle bu işleri yapmamalısınız. Cinsel fonksiyonlarınıza 6-8 hafta sonra hekiminizle görüştükten sonra başlayabilirsiniz. Banyonuzu ameliyatınızdan hemen sonra, eve gittikten hemen sonra yapabilirsiniz. Ancak karnınızda dikişleriniz olduğu için dikiş bölgelerinizi kapatacak su geçirmeyen bantları eczaneden temin edip ayakta duş şeklinde banyonuzu yapmanız gerekir. Ameliyattan sonraki 4 hafta boyunca açık pembe renkli ya da kahverengi kanamanız olabilir. Bu gayet normaldir. Ancak kanama miktarınız artarsa ya da kan rengi kırmızıya dönerse hemen hekiminize muayene olmanız gerekir. Bazı enfeksiyon belirtilerinden bahsedeceğim. Eğer bunlardan biri ya da birden fazlasıyla karşılaşırsanız yine hekiminize danışmanız gerekecek. 38 derece üzerinde ateşinizin olması, titremelerin görülmesi, vajinanızdan kırmızı renkli parlak kanın geliyor olması, yine vajinanızdan gelen kötü kokulu bir akıntınızın varlığı, idrar yaparken ağrı, yanma, karnınızda şiddetli bir ağrı hissetmeniz ve şişkinliğinizin olması, ameliyat yerinizdeki kesi yerinizde kızarıklık, ağrı, akıntı ya da kanamanın olması, nefes darlığı ya da göğüs ağrısı şikayetlerinizin bulunması, mide bulantınızın, kusmanızın olması, şiddetli ağrı yaşamanız, inatçı ve geçmeyen öksürüğünüzün olması, gazınızı çıkaramamanız ya da bağırsak hareketlerinizin olmaması, bacaklarınızdan herhangi birinde şişlik, kızarıklık ya da ağrı yaşamanız enfeksiyon belirtilerindendir. Dediğim gibi bunlardan bir ya da birden fazlası olursa hemen hekiminize başvurmanız gerekir. Size hastanede ameliyat öncesinde öğrettiğimiz şekliyle öksürük ve derin nefes egzersizlerini evde de tekrar etmeniz ve kullanmanız, uygulamanız gerekir.
Eğer ağrınızda belirgin, şiddetli bir artış olursa hemen hekiminize haber vermeniz gerekir. Size doktorunuzun yazdığı ağrı kesici ilaçlarınızı alkolle birlikte almamanız gerekir. Sigaranın vücudumuz için zararlarını artık biliyoruz. Bu süreçte sigarayı da içmemeniz gerekir. Ameliyatınızın üzerinde, yani kesi bölgenize, dikişlerinizin olduğu bölgeye hekiminizin yazmadığı hiçbir yağ, solüsyon ve kremi kullanmamanız gerekir. Ameliyat bölgenize dikiş yerlerinizi sıkan iç çamaşırları, kemer ya da dikişlerinize zarar verebilecek dokuya sahip kıyafetleri bu süreçte giymemelisiniz. Ameliyattan sonra ilk birkaç hafta içerisinde yorgunluk, halsizlik, agresif davranışlar, ağlama isteği ya da depresyon belirtileri görülebilir. Bunlar normaldir. Önemli olan bu sürecin birkaç haftanın üzerinde olmamasıdır. Herhangi bir işte çalışıyorsanız eğer 6-8 hafta içerisinde, 6-8 hafta sonra görevinize başlayabilirsiniz. Sizlere yazılan, doktorunuzun size yazmış olduğu ilaçları yazdığı şekliyle aksatmadan kullanmanız da iyileşmeniz için önemlidir. Ameliyattan sonra şu an hastaneden taburcu olmadan önce 6-8 hafta sonrası için doktorunuza kontrol randevunuzu alabilirsiniz. Sizin yumurtalıklarınız da alındığı için bir takım menopoz semptomlarını, şikayetlerini görebileceksiniz. Nedir bu şikayetler diye baktığımızda uykusuzluk, sinirlilik, baş ağrısı, baş dönmesi, çarpıntı hissi, sıcak basmaları, terlemeler, adetinizin olmaması, unutkanlık, kabızlık, karında şişlik, öksürürken ya da hapşırırken idrar kaçırma, vajinanızda kuruluk, <clears throat> gözlerinizde kuruma ve cilt kırışıklıklarınızda artma, kemik kırıkları gibi şikayetler, menopoz semptomlarını görebilirsiniz. Bunun dışında yumurtalıklarınız alındığı için artık vücudunuzda bazı hormonlar salgılanmayacak ve bu hormonların eksikliğine bağlı olarak vajinanızda kuruluk, cinsel istekte azalma ya da cinsel ilişki sırasında ağrı yaşayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu hormonların eksikliğine bağlı olarak idrar torbanızın sarkması gibi bir problemle karşılaşılabilir. Bunu önlemek için size daha önce öğrettiğimiz Kegel egzersizlerini evinizde ve hayatınız boyunca yapmaya devam etmelisiniz. Bir sonraki kontrole geldiğinizde menopoz şikayetleriniz eğer fazlaysa ve gerekliyse hormon tedavisine başlanacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey yok ise teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.